Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulihi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. La ilahe illa ente ya hannanu ya mennanu ya bedi'as semavati vel ard ya zel celali vel ikram ya hayyul kayyum. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu sevgili hanımlar. İslam ahlakı dersinde bildiğiniz gibi öncelikle Hucurat Suresi'nden ayetleri okuyor. Bir sonraki derste de bu ayetler içerisinde geçen bir takım konularla alakalı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini zikretmeye gayret ediyorduk. İslam ahlakı dersinde işlediğimiz Hucurat Suresinde 8. ayete kadar gelmiştik. 7. ayette geçen bir hususla alakalı bugün de hadis dersimizi inşallah işlemeye çalışacağız. 7. Hadisi, affedersiniz, 7. ayeti hatırlamaya çalışalım inşallah sevgili hanımlar. Rabbimiz şöyle buyuruyordu. Bismillahirrahmanirrahim. Ve'lemû enne fîkum Resulullah. Biliniz ki içinizde Allah'ın Resulü vardır. Lev yuti'ukum fi kesirin minel emri. Şayet birçok durumda size itaat etmiş olsaydı le'anittum, muhakkak ki sıkıntıya düşerdiniz. Velakinnallâhe habbebe ileykumul imane. Fakat Allah imanı sizlere sevdirdi. Ve zeyyenehu fi kulubikum, ve kalplerinizde o imanı güzel gösterdi. Ve kerraha ileykumul kufra vel fusuqa vel isyan, ve Allah'a isyanı, yoldan çıkmayı ve inkarı da size kerih gösterdi, çirkin gösterdi. Ulaike humur raşidun, işte doğru yolda olanlar onlardır. Bu ayet-i kerimede geçen habbebe ileykumul imani ifadesine özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum sevgili hanımlar. Burada Rabbimiz imanı bize sevdirdiğinden bahsediyor. Yani sevgi kelimesi üzerinde özellikle durup bununla alakalı hadisleri anlatmaya gayret edeceğiz. İnşallah Rabbimiz fesagat, belagat ve hitabet güç ve kuvvetini en güzel ve en tesirli şekilde anlatabilmeyi, sizlere faydalı olabilmeyi ve anlattıklarımızla hep beraber amel edebilmeyi en güzel ve razı olduğu şekilde cümlemize nasip eylesin.
Burada işte habbebe ifadesi Allah'ın sevdirmesi ifadesinin özellikle altını çizmek istiyoruz. Yani Allah Teala bir kimseye hidayet verecekse onun kalbine imanı güzel gösterir, onu imana yaklaştırır ve kalbine Allah sevgisi, peygamber sevgisini koyar. Zira bütün sevgiler ve muhabbetler Allah'tandır sevgili hanımlar. Bir kimsenin, bir insanın bir insanı sevmesi de, bir annenin evladını sevmesi de, eşlerin birbirlerini sevmesi de bütün sevgiler ve muhabbetler Allah'tan gelir, Allah'tan kaynaklanır. İşte bu sevgiyle alakalı Allah'ın imanı kalplerimize sevdirmesi ve onu kalplerimize güzel göstermesi hususundan yola çıkarak Allah kime neyi sevdirir? Peki sevdirirse bunun sonucu ne olur? Dünyadaki, ahiretteki karşılığı nedir sevmenin? Nasıl sevmeliyiz? Kimi sevmeliyiz? Neden sevmeliyiz? Ve sevginin neticesinde Allah Teala'nın mümin kullarına olan mükafatı ne olacaktır dünya ve ahiret? İşte bunlara hadis-i şerifler ışığında inşallah değinmeye gayret edeceğiz. Söylediğimiz gibi sevgili hanımlar, sevgi ve muhabbet Allah'tandır. Allah bir kimseyi severse mümin kulu da onu sever. Allah bir kimseyi sevdirirse bir mümin kul ancak o Allah'ın sevdirdiği kimseyi sevebilir. Sevmek, istemek insanın kendi iradesiyle olması çok da mümkün olan bir şey değil sevgili hanımlar. Zira hani ben falanca kişiyi seveyim, bunun için uğraşayım, oturayım, sevmeye çalışayım şeklinde bir gayret ile insanın sevgiyi elde etmesi mümkün değil. Allah kalpleri eğer sevgiyi ve muhabbeti ilka ederse o takdirde insan sevebilir. Ama sevmeye de gayret etmesi tabii ki Allah'tan bunu istemesi, yani sevmeyi, muhabbet etmeyi sevilmesi gereken kişilere kalbinde böyle bir meyil yoksa bunun oluşması için de Allah'tan istemeyi ihmal etmemesi lazım. Allah'ın sevdiklerine yönelmek, Allah'ın rızasına yönelmek kişiyi Allah'ın sevdiği ve sevmesini murad ettiği şeylere aynı zamanda yöneltecektir. Sevgi hakikaten İslam'da, dinde çok önemli. Yani insanı dünyada da ahirette de felaha kavuşturan en önemli etkilerden birisidir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki bana sevdiğiniz kimseyi söyleyin, ben de size ne olduğunuzu, kim olduğunuzu söyleyeyim. Yani siz arkadaşınızı söyleyin, sevginizi, sevdiğiniz kimseyi söyleyin, ben de sizin hangi istikamette olacağınızı söyleyeyim demesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kişi sevdiği ile beraber olacaktır anlamına geliyor. Bunu da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisinden öğreniyoruz sevgili hanımlar.
Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor. An Abdillah anin Nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Abdullah bin Mesud'dan rivayetle Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Ennehu kal el mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiği ile beraberdir. Bu çok önemli bir ifade, Efendimizin mübarek Femi Muhsin'inden çıkarmış olduğu bu ifadeler sevgili hanımlar. Zira bu demektir ki kişi bu dünyada da sevdiği ile beraberdir, ahirette de sevdiği ile beraber olacaktır. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından bir kıssa ile anlatılarak daha aslında anlamı açık olacak zannediyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a çok gönülden bağlı olan, sevgisi ve muhabbeti çok yoğun olan bir sahabi gece gündüz Allah Resulü'nün yanından ayrılmıyor. Çok kısa bir müddet ayrılsa bile, eviyle ailesiyle ilgilense bile özlediği zaman hemen Efendimizin yanına geliyor. Onunla beraber vakit geçiriyor. Onun sohbetinde, onun cemaatle namazında bulunuyor. Ama bir gün çok üzüntülü bir şekilde Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelip diyor ki, Ya Resulallah, ben seni Allah için çok seviyorum. Sevgili peygamberimsin. Seni göremediğim zaman çok özlüyorum. Bir işle meşgul olduğum zaman, senden uzaklaştığım zaman kalbime bir sevgi ve muhabbet ateşi geliyor, özlem geliyor ve hemen koşup gelip seni görebiliyorum. Bu dünyada seni görme şerefine nail olabiliyorum ama ahirette sen bir peygambersin, ben de bir aciz kulum. Ben ahirette seni nasıl göreceğim ya Resulallah? Orada sana olan sevgi ve muhabbetimden dolayı seni görmek istersem nasıl olacak bu? Sen bir peygambersin, peygamberlerin makamında olursun şeklinde hüzünleniyor ve ağlamaya başlıyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da işte o vakit bu ifadeleri buyuruyor. El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Yani sen beni dünyada sevdiğin müddetçe ve ahirette de sevdiğin müddetçe muhakkak benimle beraber olursun buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bu son derece önemli bir ifade arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. Zira düşünün, kimi sevdiğimizi şöyle bir zihnimizden geçirelim. Bizler kimi seviyorsak zira ahirette de onunla beraber olacağız Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu buyruğuna göre. Kişi bu dünyada bir sanatçıyı seviyorsa veya Allah'ın rızasına uygun olmayan birisini seviyorsa veya başka bir yani bu kimseyi karalamak, onlarla alakalı bir çirkin ifadede bulunmak amacıyla söylemiyorum. Ancak Allah'ın sevdiği, razı olduğu dostlarını seviyorsa onlarla beraber olacak. Ama Allah'ın rızasından uzak, günahkar, asi, diyelim ki içki içen bir insan veya sürekli Allah'ın razı olmadığı insanların içerisinde bulunan bir insan, onları seviyorsa, onlarla beraber oluyorsa ahirette de onunla beraber olacak anlamına geliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu ifadeleri kişi sevdiğiyle beraber olacak dünyada da ahirette de.
Bir başka hadisinden de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu anlıyoruz. Efendimiz buyuruyor ki nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz öyle diriltileceksiniz. Yani bu dünyada Allah'ın rızasını kazanmak üzere yaşayan, Allah'ın rızasına, sevgisine, muhabbetine nail olan ve Allah'ın sevdiği kimseler ile beraber olan insan bu istikamet üzere gittiği müddetçe bu hal üzere ölür diye ümit edilir. Allahu alem, tabi Allah en iyisini bilir. Ve bu hal üzere vefat eden kimse de yine Allah'ın salih kulu olarak ahirette, kıyamette yeniden diriltilir ve Allah'ın salih kulları zümresine dahil olur. Kimi sevdiği ise, kimi seviyor ise de dünyada, işte ahirette de onunla beraber olur buyruluyor sevgili hanımlar. O yüzden bu dünyada kimi sevdiğimize çok dikkat edelim. Kişiyi hiçbir ameli olmasa bile sevgisi dahi Allah sevgisi, muhabbeti, peygamber sevgisi, Allah dostlarının sevgisi kurtuluşuna dahi vesile olabilir. O sevgi hürmetine Allah Teala kuluna rahmet nazarıyla bakar diye mutlaka Allah Teala rahmetini ilka eder o insan üzerine diye ümit ederiz. Zira Yüce Rabbimiz bir kutsi hadiste ben kulumun zannı üzereyim buyuruyor. Beni nasıl düşünürseniz ben o şekilde size muamele edeceğim buyuruyor. Biz de Allah'ın rahmetini, sürekli mağfiretini bize rahmetiyle nazar edeceğini düşünürsek, Allah'ın hep affedici, merhamet edici yönüyle o şekilde vefat edersek Allah Teala bizi ahirette İnşallah kıyamette mağfiret ettikleri, rahmet ettiklerinin zümresine, yani onu düşündüğümüz şekilde bulmamızı gerektirecek şekilde rahmetiyle muamele ettiği kullarının zümresine dahil eder diye ümit ediyoruz inşallah. Diğer hadisimize geçelim sevgili arkadaşlar. An Ebi Zerrin kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Zer diyor ki Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. Efdalul a'mali, amellerin en faziletlisi el hubbu fillahi vel buğdu fillahi. Allah için sevmek ve Allah için buğz etmektir. Burada amellerin en faziletlisinin Allah için sevmek ve Allah için buğz etmek, Allah için nefret etmek anlamına söylenmesi, bunların da yani sevgi ve muhabbetin de salih amel olarak Allah tarafından, Allah Teala tarafından kabul edildiğini gösteriyor sevgili hanımlar. Yani biz Allah için sevdiğimiz zaman ya da birisini, bir şeyi, Allah düşmanlarını Allah için sevmediğimiz zaman salih bir amel işlemiş oluyoruz. Allah katında makbul bir ibadet yapmış oluyoruz. O yüzden kişiyi sevgi, Allah'a ve Resulüne olan sevgisi de kurtarır. O şekilde ahirette sevgisinin hürmetine, affına, mağfiretine mazhar eder şeklinde ümit edebiliriz. Zira işte burada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurduğu gibi Allah için sevmek de, Allah için buğz etmek de amellerin makbul olanları, en faziletlisi olanları arasında zikrediliyor sevgili hanımlar. Diğer bir hadisimize geçelim. An Ebi Hureyre'te kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre'den rivayetle Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. İnna Allâhe azze ve celle yekul. Allah azze ve celle hazretleri şöyle buyuruyor. Allah-u Teala kıyamet günü mahşerde bütün insanları topladığı zaman, bu hadisi şerifte bu zikrediliyor sevgili arkadaşlar. Allah-u Teala bütün insanları kıyamette mahşer alanında topladığı vakit insanlara hitap edecek ve diyecek ki: Eynel mutehabbune bicelali. Ey benim celalim için birbirini sevenler neredesiniz? Nerede benim rızam için birbirini sevenler? El yevme uzilluhum fi zilli yevme la zille illa zilli. Bugün hiçbir gölgenin olmadığı bugün de ben onları kendi gölgemde gölgelendireceğim buyuruyor Yüce Rabbimiz bu kutsi hadiste. Yani sevgili hanımlar, burada Rabbimiz mahşer günü bütün insanları topladığı vakit Allah için, benim rızam için birbirini sevenler nerede? Bu hiçbir gölgenin olmadığı, insanların mahşer günü son derece dehşet içerisinde, hiçbir gölgenin olmayıp da terden sırılsıklam olmuş, sıkıntılı, son derece müteessir, son derece böyle endişeli bir halde bulundukları günde o sıkıntılı, o gerçekten tahayyül etmesi bile zor olan mahşer alanında ben onları kendi gölgemde gölgelendireceğim buyuruyor. Mahşer alanı son derece sıkıntılı bir alan olacağından, bir yer olacağından Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın diğer hadislerinden öğreniyoruz sevgili hanımlar. Zira mahşerde o kadar insanlar sıkıntı çekeceklermiş ki Efendimiz buyuruyor, artık bir an evvel hesap başlasa da o mahşer günü, o kıyametten sonra o dehşet gününde bir an evvel bu hesap başlasa da bir an evvel artık cennete de gideceksek cennete gidelim, cehenneme de gideceksek cehenneme gidelim, bir an evvel sorgu sual başlasın diyecek hale geleceklermiş ve sorgu ve sualin başlaması için diğer peygamberleri dolaşacak. Bunlardan seçilmiş bir grup, bir heyet ve diğer peygamberlerin her biri kendi Allah'a verecekleri hesapları ile meşgul oldukları için onları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yönlendirecekler ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a geldikleri vakitte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam secdeye kapanıp Rabbimize niyazda bulunacak ve Allah-u Teala onun duasını kabul ederek hesabı başlatacak. Yani tahayyül etmesi bile hakikaten güç olan, son derece sıkıntılı, insanların işte güneşin çok son derece yaklaştığı, insanların terden bunaldığı ve artık senelerce Kıyametin bir gününün 500 sene olduğunu, 500 bin sene olduğundan bahsediyor hadis-i şerifler. Yani o vakitler içerisinde insanların beklemekten artık son derece bıkkınlık getirdikleri, bunaldıkları sıkıntılı bir vakitte, hiçbir gölgenin olmadığı o günde ben işte Allah için birbirini sevenleri kendi gölgemde gölgelendiririm buyuruyor bu hadiste Yüce Rabbimiz. Arşın gölgesi dediğimiz bu gölgede, arşın gölgesinde gölgelendirilecek olanları Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın başka bir hadisinden öğreniyoruz sevgili hanımlar. Onlar 7 tane grup insan, 7 grup insan bunlar. Bunlardan şöyle kısaca bahsedecek olursak arşın gölgesinde, Allah'ın gölgesinde gölgelenecek olan 7 sınıf şunlardır. Birincisi adil devlet başkanı. İkincisi Rabbine kulluk ederek temiz bir hayat içerisinde büyüyen genç. Üçüncüsü Allah için birbirini sevenler, işte bu hadiste zikredilen kimseler. Dördüncüsü güzel ve mevki sahibi bir kadının beraber olma isteğine ben Allah'tan korkarım diyerek uzak duran yiğit genç. Beşincisi kalbi mescitlere bağlı olan mümin. Altıncısı sağ elinin verdiğini sol eli bilmeyecek kadar gizli sadaka veren kimseler. Yedincisi tenhalarda Allah'ı anıp gözyaşı döken müminler, gözyaşı döken Allah'ın salih kulları. İşte bunların her birini çok detaylı bir şekilde anlatmak aslında gerekir sevgili hanımlar. Yani bunların her biri Allah katında çok makbul olan faziletli ibadetler, davranışlar, mümtaz olan şahsiyetler, bunları gerçekleştiren kimseler. Ama şu kadarını bilelim ki Allah için bu belki de en kolayı, belki de en zoru bilemiyorum. Çünkü Allah sevgiyi, muhabbeti vermezse dediğimiz gibi sevgi ve muhabbet Allah'tan, kimse bir başkasını öyle kolaylıkla sevme gibi bir hale dönüştüremez, kalbindeki sevgiyi, muhabbeti bağlayamaz. Ancak bu Allah'tan ilka edilirse gerçekleşebilir. Ama biz dua edelim, Allah için birbirimizi sevdiğimiz insanlar olsun ve yarın mahşerde bizler de Allah için birbirini seven insanlar olarak bir araya geldiğimiz takdirde Allah-u Teala da bizi arşın gölgesi altında gölgelendirsin inşallah. Öyle rivayet ediliyor ki sevgili hanımlar, bu Allah için birbirini seven insanlardan birisi cehennemlik olduğu takdirde diğeri diyecekmiş ki ya Rabbi beni de onunla beraber cehenneme al, ben arkadaşım olmadan cennete gitmek istemiyorum. Böyle dediği zaman Allah-u Teala'nın da rahmetini celbedeceği için Rabbimiz ikinizi de bağışladım, ikiniz de cennete girin diyerek onları cennetine dahil edecek şeklinde rivayetler de var sevgili hanımlar. Allah için sevmek bu derece önemli, bu derece kıymetli. Yine bununla alakalı diğer bir hadisimizle devam edelim inşallah.
An Enes ibn Malik'in enne raculen kâne inden nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem. Enes bin Malik diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bir gün yanında bir sahabesi vardı. Birisi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında idi. Femerra bihi raculun, bir başka adam da önlerinden geçip gitti. Yani Efendimizin yanında bir sahabesi var. Bir başka adam da onların belli bir mesafe uzağından yürüyüp geçip gitmiş. Fekale, ve Efendimizin yanındaki kişi dedi ki Efendimiz'e, Ya Resulallah, ey Allah'ın Resulü, inni le uhibbe hâzâ. Ey Allah'ın Resulü, ben şu geçip giden kişi var ya, onu seviyorum. Fekale lehu nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurdu ki, E'lemtehu, ona söyledin mi? Ona bunu bildirdin mi? Gale dedi ki, la, söylemedim ya Resulallah. Gale e'limhu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da git ona söyle, git bunu ona bildir dedi. Gale felahikahu, ve onu yakaladı, dedi ki, fekale inni uhibbuke fillah, muhakkak ki seni Allah için seviyorum. Fekale, o karşısındaki kişi de dedi ki, ehabbekellezî ehbebteni leh, beni kendisi için sevdiğin de seni sevsin. Yani sen beni Allah için seviyorsun, Allah da seni sevsin ey kişi dedi bu karşısındaki. Hadisi şöyle kısaca tekrar bir özetleyelim sevgili hanımlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında bir sahabisi var ve karşıdan da bir başka adam geçiyor. O karşıdan geçen adamı görünce Efendimizin yanındaki kişi dedi ki, Ya Resulallah, ben şu falanca kişiyi seviyorum, Allah için seviyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da buyurdu ki, peki ona bunu söyledin mi, bunu ona haber verdin mi? O da hayır ya Resulallah, vermedim dedi. O halde Efendimiz de buyurdu ki, git ona bunu söyle. O da tuttu o kişinin arkasından onu yakaladı ve ona dedi ki, seni Allah için seviyorum. O da dedi ki, beni kendisi için sevdiğin, yani Allah da seni sevsin. Yani bu hadisten neyi anlıyoruz sevgili hanımlar? Birisini Allah için seviyorsak, eğer sevdiğimizi gerçekten Allah için seviyorsak bunu ona söyleyelim. Sevdiğimiz insanlara daha bu dünyada imkan varken, fırsat varken sevdiklerimize, onları sevdiğimizi haber verelim. Zira onları sevdiğimizi haber vermek hem onları mutlu ediyor, hem Allah ve Resulünü mutlu ediyor. Zaten Allah için sevenleri bir önceki hadiste zikrettiğimiz gibi Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam müjdelediği gibi ben onu arşın gölgesi altında, kendi gölgemin altında gölgelendireceğim buyuruyor Yüce Rabbimiz.
Dolayısıyla bu dünyada fırsat varken, imkan varken hem birbirimizi Allah için sevelim, Rabbimizden bu sevgi yoksa kendisi için seveceğimiz birilerini var etmesini isteyelim ve sevdiğimiz kişilere dünyada fırsat varken bunu kendilerine söyleyelim. Ben sizi şu anda görmedim, bilmiyorum, tanımıyorum ama Allah için seviyorum. Allah için, zira burada Allah'ın rızasını kazanmak adına bu aciz kulunun anlatmaya çalıştığı Allah'ın kelamını, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mübarek sözlerini dinlemeye gayret eden mümin kullar olarak sizi biliyorum. Sizin için hüsnü zan besliyorum. Dolayısıyla sizi Allah için seviyorum. İnşallah Rabbim ahirette bizleri hep beraber arşın gölgesi altında cem eylesin. İnşallah tanışmak fırsatı olursa da inşallah sevgili hanımlar birbirimize bunu yüzümüze, birbirimizin yüzüne söyleme imkanı da bulabiliriz. Evet, son hadisimizle devam ediyorum. An Ebi Derdai kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Derda'dan rivayetle Efendimiz aleyhissalatu vesselam şöyle buyuruyor. Kâne min duai Davud'e yekûl. Hazreti Davud'un duası şöyleydi. Allahümme inni es'eluke hubbeke. Ya Rabbi, ey Allah'ım, bana senin sevgini ve hubbe men yuhibbuke, seni seven kimselerin sevgisini, vel amelellezî yubelliğuni hubbeke, ve senin sevgine ulaştıracak amellerin sevgisini nasip eyle. Allahümme ec'al hubbeke ehabbe ileyye. Allah'ım senin sevgini bana min nefsi, canımın sevgisinden ve ehli ve ailemin sevgisinden ve minel bâil baridi ve soğuk suyun sevgisinden daha sevimli kıl. Yani burada Hazreti Davud'un duasını Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize aktarıyor. Ne diyor Hazreti Davud duasında sevgili hanımlar? Ya Rabbi, ben senin sevgini istiyorum ve senin sevgine ulaştıracak amellerin sevgisini istiyorum. Seni seven kimselerin de sevgisini istiyorum. Hem senin sevgini, hem seni seven kimselerin sevgisini, hem de senin sevgine ulaştıracak hangi ameller varsa o amelleri de sevmeyi istiyorum. Yani senin sevgine ulaştıracak ne varsa onu ben istiyorum ya Rabbi. Ve Allah'ım senin sevgini bana kendi canımın sevgisinden, ailemin sevgisinden ve soğuk suyun sevgisinden daha sevimli kıl diyor Hazreti Davud. Biz de bu dua ile Rabbimize iltica edelim. Bu dua ile yalvaralım sevgili hanımlar. Bizler de inşallah Allah'ın sevgisini, muhabbetini her şeyin üzerinde tutan ve Allah'ın sevgisine ulaştıracak ne varsa hepsine tutunan, hepsini gayret ederek inşallah Allah'ın sevgisine ulaşmak adına bizlere vesile olacak vesileler olarak bilip onları en güzel şekilde gayretle elimizde tutmaya gayret ederek inşallah Allah'ın sevgisine ulaştırmaya vesileler bilerek onları muhafaza etmeye çalışalım. Bunlar nedir? Allah'ın tabii ki emirlerini yerine getirmek, yasaklarından kaçmaktır. Diğer bir hadiste, kutsi hadiste kulum bana farzlardan daha sevimli bir şeyle yaklaşamaz. Kulum bana nafilelerle yaklaşmaya devam eder. O kadar bana yaklaşır ki artık ben onun duyan kulağı, tutan eli, gören gözü olurum buyuruyor. Yani bizi Allah'ın rızasına, sevgisine, muhabbetine yaklaştıracak şeyler onun emirlerine riayet etmek, yasaklarından kaçınmaktır. İnşallah bu amelleri Rabbim bize sevdirsin, namazı bize sevdirsin. Efendimiz ne buyuruyor? Bana bu dünyadan iki şey sevdirildi. Biri eşleri yani hanım, güzel koku ve diğeri de gözümün nuru namazdır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bunlar Rabbimize yaklaştıracak olan ameller. Ve Allah'ın sevdiği kullarını sevmek de aynı şekilde kişiyi Allah'ın sevgisine yaklaştırır. Zira Allah sevdiği kulunun sevdiği dostunu da sever. Yani o yüzden bizler bunu yapamıyorsak da sevgili hanımlar, yani olabilir bizler aciz kullarız. Allah'ın sevgisine layık olmadığımızı düşünüyoruz. Tabii ki o liyakat Rabbimizdendir. Bizler layık olmadığımızı biliyoruz. Ancak Rabbim bizi severse bizi de kendisini sevmekle nimetlendirir, rızıklandırır. O halde biz bunu Allah'tan isteyelim. Hiçbir şey yok ki Allah'ın rızasına kavuşturmaya vesile olacak güzel Allah'ın lütufları, ikramları, hiçbirini bizim istemememiz istenen bir şey yok. Yani her hususta biz Allah'tan yardım isteyebiliriz. Her şeyi bize vermesini isteyebiliriz. Allah'ın sevgisini de Allah'tan istemeliyiz. Allah'ın rızasını da Allah'tan istemeliyiz. Makamımızın yüksek olmasını da Allah'tan istemeliyiz. Allah'ın lütfuna mazhar olmak, cenneti, cemali, her şeyi Allah'tan isteyelim. Yani bizim şu anda elde edemediğimiz, elde etmeyi çok yüksek bir makam olarak gördüğümüz şeyler de Allah'ın kudretinin elindedir. Her şey Allah'tan bir lütuftur. Layık olduğumuz için değil, Allah bize lütfettiği için o lütuflar bize isabet eder, bize ikram olunur. Biz layık olmadığımız için bunu istemeye hakkımız yok diye düşünmeyelim. Her şeyi ama her şeyi Allah'tan, hayırlı olan, rızasına uygun her şeyi Allah'tan isteyelim. Allah'ın lütfundan, sonsuz kereminden asla sual olunmaz. O her şeyi ikram eden, cömert olan Ekremül Ekremindir sevgili hanımlar. Rabbim inşallah bizleri rızasından, sevgisinden, muhabbetinden uzak eylemesin. Sevgisiyle, lütfuyla, keremiyle nimetlendirsin. Bu dünyada da ahirette de Onun için sevmeyi, onun için sevenlerin bir arada olduğu arşın gölgesinde olanlardan olmayı nasip etsin. Her şeyden önemlisi de Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ı çok sevmeye gayret edelim. Çok sevmeyi Allah'tan isteyelim ve biz bu sevgiyle inşallah kurtulanlardan oluruz. Allah Resulüne yaklaşanlardan, ahirette onunla beraber olanlardan oluruz. Zira Efendimiz ne buyurmuştu? El mer'u ma'men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. İnşallah ahirette dostlarıyla beraber olmak ümidi ve temennisi ile bu dua ve niyaz ile ayrılıyorum. Bugünkü dersimizi burada tamam ediyorum. İnşallah sevgili hanımlar bundan sonraki Hucurat Suresinin 8. ayetinden sonraki ayetlerinde İslam ahlakı dersinde tekrar görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.